Ramazan-ı Şerif'teki oruç nefsin terbiyesine baktığı cihetindeki çok hikmetlerinden bir hikmeti şudur ki nefis kendini hür ve serbest ister. Hiçbir kayıtın altına girmek istemiyor yani.
Sınır altına girmek istemiyor. Evet.
Yaratılışı böyle yani.
Hı hı.
Yani bazı nefisler böyle, bazıları değil değil. Hepsi böyle. Cenab-ı Hak böyle yaratmış.
Hı.
Kendini hür ve serbest ister ve öyle telakki eder.
İmtihan cihetiyle.
Hatta mevhum bir rububiyet ve keyfe ma yaşa hareketi, istediği gibi yaşamak istiyor ya, keyfe ma yaşa. Fetri olarak arzu eder. Hadsiz nimetlerle terbiye olunduğunu düşünmek istemiyor. Hadsiz nimetlerle terbiye olunduğunu düşünmek istemiyor yani.
Hı hı.
Nefis. Hususan dünyada servet ve iktidarı da varsa, gaflet dahi yardım etmişse, bütün bütün gasıbane, hırsızcasına nimet ilahiyeyi hayvan gibi yutar. Sabahleyin o arkadaşıma burayı okudum ben.
Hı.
Yani niye besmele dedim? Hatırlamıyorum diyor. Hatırlamazsın. Hiçbir eksiğin yok ki. Her şey maşallah dört dörtlük. Niye hatırlıyorsun? Azıcık bir Allah kızsa, aa Allah var dersin ya. Bu nimetler nereye gitti?
Hı hı.
Hatırlarsın yani. Ya gasıbane, hırsızcasına nimet ilahi gelmiş nimet sen Bismillahirrahmanirrahim de bari yani. <laughs> Yani onu de bari. İşte Ramazan-ı Şerif'te en zenginden en fakire kadar herkesin nefsi anlar ki kendisi malik değil.
Evet.
Kendisi malik değil, memluktur. Hür değil, aptır. Emrolunmazsa en adi, en rahat şeyi de yapamaz, elini suya uzatamaz diye mevhum rububiyeti kırılır, ubudiyeti takınır, hakiki vazifesi olan şükre girer. Bu nefis, nefis terbiyesiyle ilgili Ramazan'ın bize kazandırdığı güzellik yani.
Evet. Nefsimizin terbiyesi kolaylaşır.
Kolaylaşıyor ha.
İtaate alışır diye bir yerde diyordu.
İtaat ama gelecek o ha.
Neredeydi onu unuttum. He, evet.
Emir dinlemeyi öğrenir.
He, evet. Onu ders yapmıştım.
Yani liyakat kesbeder diyor şey yani. Şey, emir dinleme, şeriat, akıldan ve şeriattan gelen emirleri dinlemeye alışır.
Hı hı.
Liyakat kesbeder. Yani bilmiyor çünkü ne yapacağını. Ama oruç tuttuğu zaman, aç kaldığı zaman ha, onu öğreniyor.
Hı hı.
Hazırlıyor onu.